Dediler. Yani o kadar büyük fedakarlıklar var ki çocuktan büyüğe, herkese karşı. E, Allah razı olsun diyorum onlardan da. Ben birer cümlede onlara veriyorum.
Murat ve Sibel Tekin çiftinin D M D hastası oğlu Uras Ege Tekin için başlatılan ve toplam maliyeti yüz yirmi milyon T L olan valilik onaylı yardım kampanyasının tamamlanması sonrası aile ve destekçileri İzmit Milli İrade Meydanı'nda bir araya gelerek gökyüzüne renkli balonlar bıraktı.
Bugün buraya gelen ya da gelemeyen, gönülden bize dua eden, maddi destek sağlayan, sağlayanımızı yeşerttiğiniz için, tam düşeceğiz derken yorulmamıza asla izin vermediğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Gerçekten çok büyük bir işti.
Kampanyayı zor şartlarda yürüttüklerini söyleyen anne Sibel Tekin, evladımın ilaca kavuşacağına artık inanıyorum. Bu saatten sonra artık bu iş bitti dedim. Ama gerçeklik algım tamamen gitmişti bu süreçte. İki gündür duygusallıktan ağlamaya başladık ama bizim için yeni bir hayat başlayacak. O geride kalan karanlık tedavinin olmadığı günler çok zordu bizim için. Bir umudumuz vardı, o umut için mücadele ettik. Şu an çok mutluyuz ve huzurluyuz dedi.
Hani evladımın ilaca kavuşacağına artık inanıyorum bu saatten sonra, artık bu iş bitti dedim. Ama gerçeklik ve e, algım tamamen gitmişti bu süreçte. Sesim kısıldı, kusura bakmayın. İki gündür, uzun süredir ağlamazken iki gündür bu duygusallıktan ağlamaya başladık ama bizim için yeni bir hayat başlayacak. O geride kalan karanlık tedavinin olmadığı günler çok zordu bizim için. E, mücadele etmek daha kolaydı o karanlık günlere. Bir umudumuz vardı. O umut için mücadele ettik ve şu an çok mutluyuz, çok huzurluyuz. Yani Uras Ege'ye sarılırken e, daha rahat sarılabiliyorum. Gözlerinin içine daha rahat bakabiliyorum bir anne olarak. E, bir annenin çaresizliği, bir babanın çaresizliği gerçekten çok ağır. Diğer evlatlar da inşallah en yakın zamanda ilaçlarını bulsunlar, çok isterim. Ama benim evladım belki Türkiye'deki e, en erken yaşta ilacı alan ilk çocuk olacak. Belki bir done teşkil edecek. Diğer çocuklara da umut olacak bu anlamda. Az önce bu kalabalıkta şeyleri de gördüm. Evet, Kocaeli'den halk vardı ama ben İstanbul'dan, Ankara'dan gelen gönüllülerimizi gördüm. Gerçekten bu kampanya sürecinde tanıştığım aileler vardı. Uras Ege için gönülden bağ kurmuş. Bugün bu mutluluğu yaşamaya gelmişler. Allah hepsinden razı olsun. Yani onları görünce hepsine sarılmak istiyorum açıkçası. Ama Uras Ege'yi korumak adına daha, çünkü ilacımızı almadık. Geliyorum anneciğim. Uras Ege'yi korumak adına onu yapamıyorum ama döndükten sonra çok daha güzel büyük bir partiyle e, herkese yürekten sarılacağım inşallah.